Evet, Tom ve arkadaşları yeni bölüm Sex Die.
Dörtlü Amerikan futbol vuruşu.
Hey, ben biraz daha dikkatli ol adamım.
Kardeşim 4 demek dikkatli ol demek. Sen mal mısın?
Biraz daha dikkatli ol adamım. Uykumu yarıda böldün amına koyayım.
Ama amına kodumun kuş, sen hiçbir uyarıyı dikkate almıyorsun. 4 ve futbol amına.
Ya amına koyayım 4 ve hike ne, mal mısınız siz ya, yarrağımı yiyin.
Ya amına koyayım 4 ve ne yaramı yiyin.
Hasikome.
Sikome amına koyayım.
Ah, hadi ama adamım.
Beyler bu köpek niye bu kadar zeki amına koyayım? Ben ayak parmakları yemeye bayılırım.
Sen pislik bir kedisin Tom.
Bekle amına koyayım. Neden bana şimdi zeki dedin ki?
Bak iki kelimeyle.
Abi şu Tom dede boş yapıyor amına koyayım.
Full dehşet puna.
Oynayalım o zaman amına.
Neyse adamım.
Sen ezsin noob amına.
Bak siktir git, sikmeyeyim şimdi. Ananı sik.
Ananı sikeyim.
Biraz yavaş olun amına koyayım. Götüm başım kırıldı.
Çok iyi oyundu ama eziksin sen amına koyayım ya. Bir siktir git.
Bu çok iyi bir fikir adamım.
Orospu çocukları bir top oynamayı bilmiyor.
Yeni dehşet purna sporlarına hoş geldiniz ve Siken Tom'la götlek ben.
Hey Ginger, orospu yapalım mı?
Hayır sevmedim adamım.
Oğlum çok güzeldi ama niye beğenmediler şimdi? Yani diyorum ki porno sporları kim sevmez amına koyayım.
Bakalım Ginger.
Ananı sikeyim bu ne?
Bak bu çocuğu jimnastiğe ver amına koyayım var ya. Otu boku her şeyden geçer.
O zaman jimnastik ekleyelim.
Yani diyorsun ki daha fazla porno spor.
Aklımı okudun amına koyayım. Hadi bakalım.
Dostum bu adam aynı ben amına koyayım ya.
O zaman götten porno sporlar başlıyor.
Annene gireceğim ulan.
Onu ben nasıl yaptım amına koyayım ama fena yaraydı he.
Adı hipropopik anne siken basketbol topu olsun.
O malı yatalak kaldı.
Harika, ben iyiyim. Benim için endişelenmeyin. Harika, tamam mı, ben iyiyim. Sadece birazcık burada kestireceğim amına koyayım. Bir salmadığını sikeyim topunuza. Hey ben senin ananı sikeyim amına kodumun oğlu.